Poyraz garajındaki bütün arabaları şimdi buradan aşağıya indirecek ve bu tırımıza yükleyecek. Arabaları yeni sahiplerine gönderecek. Değil mi Poyraz?
Evet.
Hadi bakalım arabalarımızı tırımıza yüklemeye başlayalım. Ben buradan göndereyim.
Evet.
Sen de aşağı taraftan al, buradan gönder, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Mırın rın. Ah, kırmızı ışık yanıyor. Beklemeliyim birazcık. Sarı, yeşil. Gidebilirim. Rın rın. Rın rın. Ah, takıldı. Rın rın. Yeşil arabamızı da gönderelim. Rın rın. Aa, arabalar gelmeye başladı bile. Rın rın. Rın. Siyah arabamız da gitti. Oo, bu araba çok güzelmiş. Rın rın. Ah, takıldı Poyraz, yardım et arabaya. Oo, bu siyah kırmızı Hot Wheels arabası da çok güzelmiş. Düt düt. Düt düt. Oo, burada işler karışıyor. Burada arabalar çok birikti. Bunları birazcık buradan alıp tıra yerleştirmeliyiz. Evet. Ah, Poyraz kapıyı açtı bile. Rın. Bunu da getirelim. Rın. Ah, arabanın bir tanesi kaza yaptı, düştü. Eyvah. Ne yapacağız Poyraz? Onları hemen bir tamir etmelisin yükleme yapmadan önce. Hemen tamir et anneciğim onları, tamam mı? Aa, ama Poyraz, bu tırın kapakları diğer kanalları açılmadan bu arabaların hepsi sığmaz ki. Burada bir sürü araba var. Önce bu arabalarımızı indirelim. Sonra diğer kanatlarını açalım tırımızın. Evet, tırımız açıldı. Şimdi böylelikle buraya bütün arabalarımız sığabilir. Evet, şimdi yükleyebilirsin arabalarımıza Poyraz. Hadi çok güzel yükleyelim bakalım bir. Sarı arabamızı da koyalım tırımıza. Böyle yerleştirelim. Diğer sarı arabamızı da buraya koyalım. Düt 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 düt. Bu arabalar çok şahane. Evet. Ben buradan tekrar göndermeye devam ediyorum Poyraz. Bu yükleme işi çok zor olacak. Oo, aha, burada beyaz bir spor araba da varmış. Bu da çok güzel ya. Orası sıkışıyor Poyraz. Biraz acele etmelisin. Oo, buradaki arabalar bütün hızıyla geliyorlar Poyraz. Rın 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 rın. Rın rın rın.
Evet. Rın. Huu.
Bum.
Eyvah. O da düştü. Ne yapacağız Poyraz? Bu arabalar kaza yapıyorlar sürekli.
Bu.
Aa, arabalar hasar alıyor Poyraz. Bunlar sahiplerine böyle gidemez.
Bu.
Bunları tamir etmelisin. Nasıl yapacağız? Tamir aletlerin yanında mı?
Evet.
Tamam, hadi hemen onları tamir et tırımıza yüklemeden önce.
Tamam.
Evet, hadi bakalım Poyraz. Tamir aletlerinle bu kaza yapmış düşmüş arabaları tamir et bakalım bir. Bunları düzeltmeden tırımıza yükleyemeyiz.
Dit, dit, dit.
Evet, şimdi ne yapacaksın bu arabalara? Ay, bu arabayı düzeltmemiz lazım ama. Bu araba ters dönmüş. Neyse ki çok fazla hasar almamış arabalar. Şimdi Poyraz bunların hepsini hemen düzeltir, tamir eden.
Şekil.
Evet, ben de buradaki kalan arabalarımızı göndereyim. İnşallah bunlar kaza yapmaz. Aa, bu rampada bir şey var demek ki. Bu rampaya gelen bütün arabalar düşüyor ya. Rampa bozulmuş büyük ihtimalle. Tamir ettin mi Poyraz sen bu arabaları?
Bu bütün arabaların tekerlekleri kayıp.
Öyle mi? Tekerlekleri mi bozulmuş?
Evet.
Bunu da indirelim. Aa, bu arabaların tekerleklerinden dolayı bunlar düşüyormuş demek ki. Tekerlekleri mi yamuk? Hemen bunları tamir edelim ve tırımıza yerleştirelim Poyraz.
Tamam.
Evet, sen onları tamir ederken ben de burada kalan diğer arabalarımızı tırımıza yükleyeyim bakalım.
Bu tamir edildi.
Evet, tamir ettiklerini hemen yerleştir bakalım. Oh, burada bir helikopter de var. Pır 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 pır. Evet, helikopter de yerleşti. Bakalım burada bir baykuş kız arabası varmış.
Bu.
Oo, diğer küçük helikopter de düştü, eyvah.
Yüz.
Evet, Poyraz son arabamızı da tamir etti. Bunları hemen yükleyebiliriz tırımıza. Yuppi! Arabalarımızın hepsi çok sağlam oldu. Aa, bu arabanın benzini dökülmüş Poyraz. Bu arabayı şöyle geri götürüp buradan benzin dolduralım. Fişt. Tamam, benzinimizi de aldık. Hadi tırımıza yükle bakalım onu da. Rın rın. Evet.
Tırımızda çok da yer kalmamış. Aa, yukarı kat boşmuş Poyraz. Bu arabayı da buraya yerleştirelim. Evet, bunu da buraya koyduk. Evet şoför bey, artık tıra binebilirsiniz. Yerleştirme işlemimiz bizim tamam. Evet, bindir bakalım şoförü de buradan Poyraz. Bindirdin mi? O zaman arabalarımızı artık yeni sahiplerine yollayabiliriz.
Evet.
Hoşça kalın arabalar. Görüşürüz. Rın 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 rın.